Efendim, İş ve Başarı ekibi olarak gezerken eğlendiriyoruz, eğlendirirken de bilgilendiriyoruz. Sektörlerin öncü isimleriyle sizleri buluşturmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizleri biraz tanıyalım öncelikle.
Ben Mustafa Güven, 1990 Karaman doğumluyum. Biyoloji öğretmeniyim. Kendim eğitim sektörünün içerisindeyim. Yıllardır özel sektörde bu camianın içerisinde yer aldım. Daha sonrasında kendi kurumumuzu açma kararı aldık. Eşimle birlikte kendimize ait bir kurum açtık ve bugün buradayız.
Harika.
Karaman'ımıza hizmet için, öğrencileri yetiştirmek için başladık.
Kapasitenizden bahsetmek istiyorum ve aynı zamanda vermiş olduğunuz eğitim hizmetlerinden bahsetmek istiyorum.
Hı hı. Şöyle Buse Hanım, bizim 10 kişilik sınıflarımız var. Sınıfları 10 kişilik tutmaktaki amacımız, biz özel ders formatında eğitimler veriyoruz. 10 kişilik 3 sınıfımız var. Akabinde akıl zeka oyunları bölümümüz var ve satranç kursu kulübümüz var. Aynı zamanda bir kütüphanemiz var kurumumuzun içerisinde. Bu şekilde özel ders formatında hizmet veriyoruz daha çok.
Harika, süper. Bakıldığı zaman evet, hem kişisel geliştirme alanında hem de eğitim kurumu çatısı altında harmanlanmış bir işletme burası, eğitim kurumu aslında.
Evet.
Çünkü bakıldığı zaman dershane formatından çok kişilerin, çocukların yani yaş kapasitesi, sınıf kapasitesi belirlenmeden her yaş grubuna, her sınıf grubuna hitap edebiliyorsunuz burada. Tam anlamıyla biraz kişisel geliştirmeden bahsedecek olacağım. Çünkü bugün halihazırda sadece dershane bandında kurum kuruluşlar, eğitim kurumlar var.
Evet, evet maalesef.
Ama sizleri tabii ki de sektördaşlarınızdan ayıran özellikler var. Bunlara biraz değinmek istiyorum.
Şöyle Buse Hanım, biz öğrencilerimizi bir birey olarak değerlendiriyoruz ve ülkemizin geleceği olarak görüyoruz aslında. Çalışmalarımızı da bu düsturda yapıyoruz. Şöyle dediğiniz gibi yani sadece eğitim ve öğretim programlarıyla, sıkıcı programlarla çocuklarımızı, öğrencilerimizi bunaltmak yerine kişisel gelişimlerine de ağırlık veriyoruz. Burada bir takım kişisel gelişim kurslarımız var. Akıl zeka oyunları kursumuz, satranç kursumuz, anlayarak hızlı okuma kursumuz, İngilizce kursumuz gibi kurslar. Ya bu kursların artılarını, geriye dönüşlerini çok güzel alıyoruz. Çocuklar eğitim öğretim programının yanı sıra kişisel olarak da kendilerini geliştiriyor. Biz bir nevi onlara rehberlik de etmiş oluyoruz. Eğitim koçluğu dediğimiz aslında burada bu noktada bu faaliyetin içerisinde yer alıyor. Çocuklar kendini gerçekleştiriyor, kendini görüyor, kendi kararlarını, sağlıklı kararlar alabiliyorlar. Özgüvenlerini aşılıyoruz kişisel gelişim kursumuz sayesinde. Kendilerine bir özgüven geliyor. Maalesef ülkemiz bir pandemi süreci geçirdi biliyorsunuz. Pandeminin çocukların eğitim öğretim hayatında bir ket vurdu. Yani bir yavaşlık kattı.
Kesinlikle.
Bu pandeminin yarattığı izleri de silmek istiyoruz.
Onun da üzerine gidiyoruz. Pandemi kayıplarını da azaltmayı hedefliyoruz.
Ben sizlerin de şahsi olarak bir eğitim kurumu olarak geleceğe dönük hedeflerinizi ve aynı zamanda öğrencilere neler söylemek istiyorsunuz bununla alakalı böyle birkaç son olarak bilgiler almak istiyorum.
Şöyle, bizim kadromuz genç, dinamik ve vizyoner öğretmenlerden kurulu. Öğrencinin birebir aslında koçluk sistemiyle öğretmenden ziyade biraz abilik de yapıyorlar, ablalık da yapıyorlar. Bu noktada öğrencilere birebir dokunabiliyorlar. Onların ihtiyacı olan her şeyi karşılamak için varlar. Biz Karaman'da dediğim gibi yani farklı bir eğitime farklı bir motif katmaya çalıştık. İnşallah bunu başaracağız. Yeni kurulduk. 4 ay kısa bir süreç aslında eğitim öğretim için. Ama bu kısa süreçte çok eksiklikleri biz fark ettik. Nelerin üzerine gideceğimizi biz fark ettik. İnşallah bu şekilde hizmete devam edeceğiz diyorum.
İnşallah bizler de tabii ki de İş ve Başarı ekibi olarak başarılarınız daim olsun diyoruz.
Çok çok teşekkür ederim.
Hem sizlerin hem de öğrencilerimiz adına.
Çok teşekkür ederim.
Sonuç itibariyle bizler de zamanında bu yollardan geçtiğimiz için şu anda onları en iyi anlayan, bu stresi yaşaması gereken mesleki hayatı konusunda vermiş oldukları stresleri ya da kararları aşamasında ailelerine yaşayacakları mahcubiyet, kendilerine yaşayacakları mahcubiyet doğrultusunda çok stres yaşıyorlar.
Evet.
Siz de tam bu noktada koçluk yaparak onların biraz da streslerini üzerinden almış oluyorsunuz aslında.
Evet, yani biz eğitimi bir bütün olarak görüyoruz ve ülkemizin geleceğini daha çok düşündüğümüz bu. Şu bilinçteyiz. Bir çocuk değişir, dünya değişir, ülke değişir, her şey değişir. Onlar bizim geleceğimiz. Onları bir nebze değiştirebilirsek, bir şeyler katabilirsek bizim için ne mutludur.
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Aynı zamanda kapılarınızı bizlere açmış olduğunuz için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Bizler burada röportajımızı sonlandırmadan önce bize, izleyicilerimize, hatta öğrencilerimize son olarak aktarmak istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Bu değişim için biz bu kursu açtık. Bir şeyleri değiştirmek için bu kursu açtık. Birçok şeyi değiştireceğimize inanıyoruz. Bu noktada öğrencilerimizi bekleriz. Herkesi davet ederiz. Kurumumuza gelin, çayımız için, kahvemiz için kurumumuzu tanıtalım. Herkesi bekleriz bu noktada diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim.
Mustafa Hocam'la beraberdik. Artık hocam diyorum çünkü eğitmenlik konusunda öğrencilere tamamen bir matematik, Türkçe yani ders alanında değil de tam anlamıyla bir koçluk, onların hayatlarına dokunuş anlamında birkaç şeyler yapmak istiyor ve buranın eğitim amacındaki, kişisel geliştirme amacındaki tek hedef aslında onların hayatlarına dokunabilmek. Eğitimden ziyade geleceğe dönük tüm hedefleri konusunda, kararları konusunda onlara bilinçli kararlar aldırabilmek.
Evet.
Bizler burada röportajımızı sonlandırıp İş ve Başarı ekibi olarak bir sonraki durağımıza geçiyoruz.